Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de tekrardan beraberiz. Bugün biliyorsunuz ki yeni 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 cadı evrimi geldi. Cadı evrimini bugün sizlerle birlikte test edeceğiz. Bir de bir de aynı zamanda şurada bak yine bir şeyler satıyorlar bak. Bir taş yazıyor, eminiz değil mi? Tıklayayım da sonra bin taş falan gitmesin. Bir taşa buraya bir şeyler koymuşlar. Alalım. Bunları da aldık. Tamam, gayet güzel. Şimdi burada biliyorsunuz ki bir milyon altına bir kule görünümü veriyorlardı. Gittik yan yüz bin altın diye bu kule görünümüne tıkladım ben. bir milyon altınmış. Tam da bir milyon altınım vardı. Lan biraz az olsaydı belki almazdım. Lan aynısını farklı rengini burada zaten Kemik Kafa Savaşı etkinliğinde veriyorlar. Lan gittik oraya da şey yaptık. Kötü oldu. bir milyon altın verdik. Hem onu göreceğiz bugün. Kule görünümünü test edeceğiz. Hem de yeni cadı evrimini oynayacağız. Lig yolunda oynamak istedim. Neden? Çünkü bir yandan da lig kasalım. Hani şeyimiz olsun. Fena olmaz. Güzel olur. Şimdi cadı evrimini hemen arkadan bırakarak başlamak isterim aslında. Hemen kraliyet hayaleti de attı. Dönmesi için ne kadar hızlı döndürürsek o kadar karlı oluyor evrim. Gayet O P ve güçlü bir evrim. Bu arada çok fazla zamanım yok. Hemen iki, belki iki maç atarız bugün. Belki üç maç hemen hızlıca atmam lazım. Ki videoyu gün içerisinde yayınlayabileyim, yoksa yayınlayamayacağız diyoruz. Şimdi büyülü okçu orada biraz damage çıkardı. O bize biraz yaramadı. Derken şöyle bir boss haydut bırakalım. Boss haydut kullanmak istiyorum fakat max değil. Of. İyi tuttu. Bir an tutamayacak sandım fakat iyi tuttu harbi. Şuradan koç bincisini de attık. Hemen boss haydut'a dönmüştür kule. Oo, öyle oluyor mu ya derken boss haydut'un geri gitme özelliğini bastık. Bir tane daha olsa şu an elimizde çok güzel olurdu da ne yazık ki bir tane daha yok. Buraya mecburi bir cellat bırakacağız. Kraliyet hayaleti atsam birbirlerini görmeden ilerleyecekler. Yakışmaz. Rakip kraliyet hayaletinin bize demeye çatması şu an iyi olmaz. Zaten gerideyiz. Bir de kraliyet hayaleti bırakalım. Çok garip bir deste oynuyor. Bize sıkıntı çıkarır mı? Abi ne çıkarır ya. Pekka'sı falan var. Cadımız var da bakalım. Ne olacak ne bitecek göreceğiz. Onun arkasına bir ooo. Oo, çarpma mı atmış ona? Lan cadı tek yemedi, hadi be. Hadi be. Ya sen iğrenç bir adamsın ya. Harbi iğrenç bir adamsın. Oynadığı desteğe bak ya. Ne yapacağız, ne yapacağız şimdi? Daha rakip kuleye demeç çıkaramadık. Buraya bir boss haydut bırakalım. Koç bincisi atacaktım fakat elektro büyücü atarsa bir şey yapamayız. En azından şu anki durumda elektro büyücüye bir şey yapma şansımız var. Hemen özelliğini bastık. Geri gitti tak. Çok iyi derken Pekka geldi tekrardan. Şimdi cellatı bu sefer şu şekilde atalım. Ekstra bir şey atmaya gerek var mı derken şuradan da bir cadı atıp kartopu bastık.
Güzel mi? Hiç güzel değil şu an abi ya. Bu ne? Ya vallahi çok iğrenç bir oyun ya. Çok iğrenç bir oyun. Harbi çok iğrenç bir oyun. Koç bincisi attık. Yıldırım bekletiyorum. Şöylemesine. Haydi oğlum. Çok iyi yıldırım. Lan güzel demeyi çıkardık burada da. Şu an gerçekten oyun harbi harbi zorda. Harbi harbi zorda yani. Öyle böyle değil. Bu adam niye sürekli farklı yerlerden oynuyor? Beni deli ediyor ya. Tamam, büyülü okçu bir an oradan kuleye vuracak sandım. Cadının iskeletlerini temizlemesi iyi oldu. Bu sayede cadının canı doldu. Yıldırım. Haydi oğlum dön. Dön. Haydi oğlum, haydi iskeletler. Lan bir şeyler yapın, bir şeyler yapın. Burada size ihtiyacımız vardı. Haydi oğlum. Lan çevirebilecek. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ben çok korktum vallahi. Lan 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 lan. kırk sekiz kaldı. Tüm iksirini neredeyse kullandı. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Çarpması da var. İnanın o çarpması zaten bizi bitirdi ya. Yemin ederim o cadının iskeletlerini temizledi ya çarpmayla. Vallahi bitirdi bizi ya. Lan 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 var ya, ucuyla kaybettiğimiz bir maç daha. Güzel abi, güzel. Güzel. Severiz ucuyla kaybetmeyi maçları. Gayet iyi. Yani açılış böyle olmasa iyiydi. Hızlı hemen köprüden bir koç binicisi bastım. Buraya da bir kraliyet hayaleti attım. Tamam. Güzel. Logbait oynuyormuş. Yıldırımımız var. Cadımız da var. Sıkıntı yok ama prenses falan bize çok iksir harcatacak. Hmm. Yakışmadı kraliyet hayaleti. Harbi yakışmayan bir şey yaptın az önce. Sıkıntı yok. Şimdi geriden bir cadı bırakalım. Önüne de bir boss haydut atalım. Şöyle bir atak deneyelim. Ve şuraya da bir kartopu atacağız. Prenses geliyor. Şöyle attık. Şuraya bir kartopu attık. Lan içine attı. Cadının içine niye atarsın ki onları? Lan oğlum inanılmazsın. Aha. Oy! Çok güzel, çok güzel. Prensese attık bunları. Onlar düşer ama prenses düşmez. Çok iyi. Gayet iyi. Gayet gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Hiç sıkıntı yok, gayet iyi. Şimdi bunu bırakacağım ama hemen bir cehennem kulesi koyacak. Bu sırada da kraliyet hayaleti de ölecek. Aha. Lan bir an harbi gidecek sandım ha. Lan gitti adam cadının içine şey attı ya. Goblin çetesi attı. Harbi inanılmaz ya. Yoruyorsun beni kanka ya. Cadının içine atmak ne?
Tamam. Koç bincisini bıraktık. Yıldırımımız var da. Hmm, gerek yok, gerek yok. Şu an buraya yıldırıma gerek yok. Kartopuyla prensesi kuleye iteceğiz. Sol tarafa da barbar varili atacağız. Şu şekilde. Tak. Tak, güzel. Geriden cadıyla bir çıkış yapalım. Önüne yine boss... Oo. Hemen o zaman bir köprüden boss haydut attık. Ve şöyle de bir barbar varili. Çok garip oynuyor ya. Vallahi çok garip oynuyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir oyun sergiliyor şu an. Harbi inanılmaz bir oyun sergiliyor. Şöyle. Lan ne ara döndürdün ikinci roketi ya? Lan vallahi inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Bak. Kraliyet eltisi sola bekle. Şöyle cellat atsak aslında daha iyi olabilir mi? Niye olmasın? Şöyle bir kraliyet hayaleti attık. Yalnız roket döndürerek alabilir. Çok sıkıntı. Şöyle cadı attık. Şöyle de bir kartopu attık. Tamam, prenses de düştü orada. Çok güzel. Hızlan hızlan hızlan. Abi hızlan, git oradan, git oradan ya. Hızlan artık. Yoruyorsun beni kanka ya vallahi. Haydi. He, ben farklı düşünmüştüm de. Hmm. Tamam. Çok daha iyi. Şu, e, şey düşsün. Tamam. Gayet güzel. Şöyle de bir cellat attık. Haydi oğlum koç binicisi. Haydi oğlum. Çok iyisin oğlum. Bir damage daha çıkar. Lan boşa gitti kartopu. Çok da önemliydi o kartopu. Şöyle attık. Onlar zaten tek yiyenlerden. Hayır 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 hayır. Oha, tek yeseler. Aha! Hadi. Oy! Lan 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 lan. Lan var ya var ya. <laughs> Lan tek yiyenlerden dedik, küçümsedik kartları fakat öyle çok da tek yemiyorlarmış. Bu, bu ne lan? Neye tıkladık oğlum? Lan yine bir şeyler satmaya çalıştı Supercell bize ya. Vallahi billahi.
Hemen şu celladın ustalık şeyini de alalım. Tamam. Gayet güzel. Lan var ya harbi iyi kazandık ha. Boss haydut'u tutamamış. Oyun bitti sandı herhalde. <laughs> İyi oldu, güzel. Şanslıydık. Şanslıydık. Harbi şanslıydık. Yani şimdi cellatı şöyle atsak tamam da çok kaçırıyorum ya. Elim ısınık değil hiç. Ya tersten atsak iyiydi onu. Mega Şövalye ile birlikte ne oynuyor diyecektik. Elektro büyücü geldi. Hmm. Sıkıntı olur mu? Ya hayır, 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 hayır. Ya inanılmaz. Vallahi inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Hiçbir şey demek istemiyorum. Neden şeyle birlikte, Mega Şövalye ile birlikte. Lan dön. Lan dibinde adam görsene. Lan. Aa, harbi, harbi zıplamasın diye gittim şey attım. Kraliyet hayaleti attım, kasırga oynuyor. Mega Şövalye ile neden kasırga oynarsın? Nasıl bir mantık olabilir ki? Hmm. Harbi yorucu bir oyun. Şu tarafa bir kartopu attık. Sağ tarafa oynayacağım. Çünkü koç birisini tutmak için bir yandan da atak yapmasını istemiyorum sol tarafa. Boss Haydut geldi. Boss Haydut cadıyla tutabiliriz. Ya mesela o elektro büyücü ne kadar gereksiz. Hemen elektro büyücüye de şöyle bak bak bak. Tamam, çok güzel, çok güzel. Abi elemana bak ya, inanılmaz. Vallahi inanılmaz. Aha. Tamam, gayet iyi. Onları da aldık, gayet iyi. Bir tane daha. Aa, tamam, olur olur olur. Hiç sıkıntı yok. Şimdi Mega Şövalyesini alalım Koç biniciyle. Bu sefer Koç binicisini atacaktır diye hissediyorum. Elektro büyücü çok sıkıntı ya. İlk, geçen elde de vardı, fark ettiniz mi bilmiyorum fakat. Geriden bir... Aa, Boss Haydut da çıkacaktım. Cadı attım. Lan nasıl oldu o ya? Cellat geliyor. Yıldırım bekletelim. Mega Şövalye'yi hızlı bir şekilde atması için atalım ya. Tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ah, gitti vallahi, gitti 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 gitti. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Çok iyi. Çok iyi tuttuk. Çok iyi tuttuk fakat yani o kasırganın bizi harbi bitirebileceğini hiç düşünmemiştim. Harbi sıkıntı bir oyunmuş. Cadıyı şu şekilde atacağım da. Mega Şövalye'nin biraz daha ilerlemesi lazım. Tamam, güzel. <laughs> Tamam, vurup vurmaması çok önemli zaten. Sol kulenin canı az. Yani sağ tarafta çok bir problemimiz yok. Bak ya, şimdi ben bu celladı buradan atacağım ki. Kasır. Aa! Abi neden istediğim gibi? Neden görmezsin ki? Neden görmezsin ki? Neden görmezsin ki? Ya vallahi inanılmaz bir oyun ya. Lan harbi inanılmaz bir oyun ya. Nasıl görmezsin? Nasıl ya? Nasıl ya? Lan bu kadar kötü oynamış olamayız değil mi burayı? Ya vallahi inanılmaz. Oha, nereye gitti la? Elektro büyücüsü neden var? Kasırgası neden var? Nasıl bir deste oynuyor? Bu kadar antilik olabilir mi? Bu kadar antilik olabilir mi? Hocam. İskelet çıkar artık. Zahmet olmazsa ha. Uf, cadının önüne atalım. At elektro büyücüyü. Yedi mi? Nasıl ya? Nasıl ya? Nereden atıyor elektro büyücüyü ya? Bak ya. Çok ahlaksız bir oyun değil mi? Biri bana söyleyebilir mi? Çok ahlaksız bir oyun değil mi? Çok ahlaksız bir oyun değil mi? Ya nasıl iki kere üst üste elektro büyücülü adam atabilir? Vallahi saat geldiği için sizi böyle iki mağlubiyetle normalde yollamam da. Normalde yollamam da bu sefer kusura bakmayın, idare edin. Böyle olsun. Cadı evrimi konusunda gerçekten O P fakat bizim karşımıza ikidir. Bir kasırga bir de şeyli çarpmalı elemanlar geldiği için cadı evrimiyle çok oynayamadık. Diğerinde de roket vardı zaten. Cadıya roket atıyordu. Yani cadı evrimi tanıtamamam, oynayamamam için Supercell ekibi gayet elinden gelen her şeyi yaptı. Ama biz yine de oynadık. Cadı evrimi gayet güzel bu arada. Oynadım yani bayağı oynadım hem de. Şu hortlaklar geçidinde de oynadım. Gayet güzel. Net bir şekilde paraya değebilecek bir evrim olmuş ilk defa. Fakat bu oyunu biraz daha aç gözlü yapıyor. Ona da yapacak bir şey yok. Neyse. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalda hoşunuza gittiyse kanala abone olabilirsiniz. Bu videoyu biraz daha böyle acele acele çektiğimiz bir video olsun. İdareten izleyiverin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.